YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizleri bir fenomenle tanıştıracağım. Özel bir röportaj bu. Hasan Tahsin heykelinin önünde Katil Apo'nun meclise çağrılmasıyla alakalı kendisinin yorumları vardı. Twitter'da, Instagram'da ve TikTok'ta yüz binler izlendi. Milyonlara gidiyor şu an. Çok yakında kendisini zaten tanıyacaksınız. İzmirli Pınar Hanım. Katil Apo'nun meclise çağrılma videosunu gördükten sonra ne hissettiniz?
Beynimden vurulmuşa döndüm açıkçası. Burası Türkiye Cumhuriyeti ve Atatürk'ün bize miras değil emanet bıraktığı bir ülkeden bahsediyoruz. Tayyip Erdoğan ve Bahçeli'nin ortak vizyonumuz deyip ön plana sürmesi aslında şaşırtıcı değildi. Çünkü FETÖ'nün öldüğü gün Bahçeli'nin çıkıp APO'nun tecridi kaldırılsın demesinden nasıl bir yol izleyecekleri belliydi. Bunlar elli beş yıldır planlanmış bir projeyi şu an günümüzde çok güzel uyguluyorlar ve APO'nun şu an çıkması söz konusu ve Rasim denilen şahıs, beyin fukarası evinin hazır olduğunu bile söylüyor. Buradan tekrar söylüyorum, o evi sizin başınıza yıkarlar kardeşim. Anlatabildim mi? Tabii ki bunların gerçekleşmesi mümkün bile değil. Çünkü bizler Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini takip eden Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Sizin gibi kadın olan üç teğmen birinci oldu.
Evet.
Dünyada sayılıdır böyle bir şey. Kara, hava ve denizde. Sonrasında yaşananlara ne diyorsunuz?
Tabii ki e, bunun gerçek sebebi, bunu herkes iyi bilsin ki bunlar Atatürk stadyumlarını yıkan, bunlar Atatürk'ün ismini silmek isteyen, ders kitaplarından kaldıran Atatürk ismini, andımızı, yani teğmenlerin Mustafa Kemal'in askerleriyiz demesi bu yüzden bunları rahatsız etti. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk o kadar dirençli bir cumhuriyet bıraktı ki bize ve yıkılması mümkün değil. Yüzyıllardır bunu başaramıyorlar ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz kelimesi bunları bu yüzden rahatsız ediyor. Çünkü Atatürk'ü ve Atatürkçüleri tehdit olarak görüyorlar. Çok korkuyorlar. Ama korkunun da ecele faydası yok. Korkmaya da devam etsinler.
Şimdi Türk milleti seni izliyor desem, milyonlara sesin ulaşacak desem.
Öncelikle kesinlikle korkmamaları gerekiyor, susmamaları gerekiyor. Bunu şehitlerimize ve Mustafa Kemal Atatürk'e gerçekten borçluyuz. Bazen yürek mi yemiş bu kadın diyorlar. Hayır, yüreği yiyen iktidar ki Türk milletine kafa tutup ülkeyi bölmekten bahsediyoruz. B O P projesi gerçekten işliyor ve e, kesinlikle korkmamaları gerekiyor. Sesimizin çıktığı ana kadar, çünkü burası Türkiye Cumhuriyeti, Fatihlerin, Yavuz'un, Kanuni'nin, Atatürk'ün bize istiklal ve bağımsızlık adı altında bıraktığı bir ülkeden bahsediyoruz. Hiçbir korku ve meşakkat önünde kimse bizi susturamasın. Susmayacağız da.
Bir de şunu sormak isterim. Erken seçim bekliyor musun?
Bekliyorum çünkü Tayyip Erdoğan şu an baş danışmanı Uçum <laughs> Tayyip Erdoğan yeniden aday olmalı diyor. Belli ki koltuktan gitmeye hiç niyetleri yok. Erken seçimi bu yüzden bekliyorum. Yeniden seçilebilmesi adına.
Muhalefetin birkaç adayı var. Şu anda var mı senin gönlünde bir aday?
Sayın Ümit Özdağ. Bence Yani Türkiye'mizin aydınlık yüzü diyebilirim. Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini takip eden, ilkelerine sahip çıkan, Türk milletini düşünen gerçekten ülkemizin başına olabilecek tek kaliteli lider diyebilirim.
iki bin yirmi beş mi iki bin yirmi altı mı sence seçim?
iki bin yirmi beş.
Son olarak da savaş hakkında sorayım. Savaşın topraklarımıza geleceği hakkında bir öngörün var mı? Yoksa
Evet var, şöyle, çünkü Irak, İran, Suriye bitti ve onların üzerinden Güneydoğu Anadolu bölgesinde Kürdistan Devleti kurmak istediklerini hepimiz biliyoruz ve bariyer olarak orada bir koruma kalkanı oluşturdular İsrail aracılığıyla. Aa, bu çok uzun bir konu ama özetle bahsedeyim. İsrail'de bunu zaten Çin Halk Cumhuriyeti için, çünkü İran'ın Akdeniz'e inmesini önlemeye çalışıyorlar ve dediğim gibi Kürdistan Devleti'ni kurup Türkiye Cumhuriyeti'ni bölecekleri için zaten adım adım o ana gidiyoruz. Gerekirse meclis olacağız, gerekirse devlet biz olacağız. Çünkü bize verilen yetki ve görev gençliğe hitabenin tam olarak içinde ve o günleri de yaşıyoruz. Ve buradan tekrar belirtmek istiyorum ki Mustafa Kemal'in askeriyiz derken bu cümleyi boşuna kurmuyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene sonuna kadar.
ne kadar zamandır videolar çekiyorsun Pınar?
Bir iki ay oluyor diyebilirim.
Bir onun üzerinde videom var gördüm.
Var. Çekmeye de devam edeceğim.
Instagram hesabın var. Onu en yukarıya sabitleyeceğim bu videoda. Madem Pınar Hanım konuşuyor, madem Pınar Hanım yüreğini koymuş ortaya, Türk milleti de sahip çıkacak kardeşim. Belki bizim başımıza gelecekleri de engelleyemezsiniz. O kadar gücünüz yok, eyvallah. Ama destekleyip yüreğimize bir umut verebilirsiniz. Bu ülke bize miras değil emanet. Çok güzel söylediniz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Bu sözü biraz açın ve son sözleriniz bu olsun. Hasan Tahsin'in önünde, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, Türk milletinin önündeki röportajımızın sonuna geldik.
Emanet derken işte gördüğünüz gibi Hasan Tahsin İzmir işgal altındayken Yunanlılara ilk kurşunu sıkan adam. İşte bu adamların, bu mübarek insanların bize bıraktığı emanetlerdir her bir karış toprak. Bunların hatırına, bunların mübarek yüzüne bize emanet bırakılan bu ülkeye sahip çıkmak bizim gerçekten vatan borcumuz. Ve sonuna kadar da sahip çıkacağız. Hiç kimsenin de endişesi olmasın. Abdullah Öcalan da bu arada ancak sarı torbalarla Ankara'ya gider. Bu da böyle biline.